İstanbul'un göbeğindeki küçük meyhaneye yağmur çarpıyordu. Gece yarısına yaklaşırken Ayşe, ıslak kaldırımda sendeleyerek yürüyen o adamı gördü, pahalı takım elbisesi sırılsıklam, grileşmiş saçları alnına yapışmış. Girişte tökezledi ve bir an gözleri buluştu. Kendi ailesini 15 yıl önce mahveden adamın yüzüne baktığını bilmiyordu. O titreyen ellerin, şimdi rakı bardağını tutan ellerin, babasını iflasa sürükleyen belgeleri imzalayan aynı eller olduğunu bilmiyordu. Ve birkaç saat sonra hayatını sonsuza dek değiştirecek gerçeği keşfedeceğini asla hayal edemiyordu. Ayşe, Beyoğlu'ndaki eski İstanbul meyhanesinin tezgahını gecenin 10. kez siliyordu. İş yavaştı. Sadece birkaç taksi şoförü ılımış çay içiyor, köşede bir çift fısıldaşıyordu. İstanbul'un Mart yağmuru her zaman müşteriyi kaçırırdı ama o bu ekstra kazanca ihtiyacı vardı. 28 yaşında hala Fatih'teki küçük evde hasta annesiyle yaşıyor, hiç bitmeyen tedavi masraflarını ödemeye çalışıyordu. Kapı zili çaldı ve içeri sendeleyen bir adam girdi. Uzun boylu, yağmura rağmen mükemmel taranmış grileşmiş saçları, bileğindeki saat Ayşe'nin yıllık maaşından daha değerliydi. İtalyan keten takım elbisesi ıslanmış olsa da hala zenginlik çığlığı atıyordu. Tezgaha doğru sürünürcesine yürüdü, gözleri bulanık, yüzü buraya gelmeden önce çok içmiş birinin kırmızılığında. "Rakı, iyi rakı varsa," diye mırıldandı boğuk sesle. Ayşe o yüzü inceledi. Bu çizgilerde tanıdık bir şeyler vardı ama ne olduğunu çıkaramıyordu. Belki de sorunlarını içkide unutmaya çalışan başka bir sarhoş iş adamıydı. "Sadece yeni rakı var," diye cevap verdi şişeye uzanırken. Kayıtsızca başını salladı. İlk yudumuzu acı ilaç içer gibi içti, sonra ikinci, üçüncü. Ayşe bardakları silmeyi sürdürürken onu göz ucuyla izliyordu. Bu adamda derin bir hüzün vardı. Sıradan sarhoşluğun ötesinde bir şey. "Adım," diye başladı ama durdu, sanki nerede olduğunu unutmuş gibi. "Söylemek zorunda değilsin," diye nazikçe gülümsedi Ayşe. "Burada herkesin sırları vardır." O zaman ona daha dikkatli baktı, sanki onu gerçekten ilk kez görüyormuş gibi. Mavi gözleri, alkol bulanıklığına rağmen onun yüzünde bir şeyler arıyor gibiydi. Gelmeyen bir tanıma. "Biri hatırlatıyorsun bana," dedi daha alçak sesle. Ayşe ürperdi. O da aynı hissi yaşıyordu ama nedenini bilmiyordu. Adam sessizce iki bardak daha içti, vücudu taburette hafifçe sallanıyordu. Kalkmaya çalışıp gitmek istediğinde bacakları ona ihanet etti ve neredeyse yere yığıldı. Ayşe onu tutmak için koştu. "Sakin ol," dedi kolundan tutarak. "Araba kullanacak durumda değilsin." Arayacak, arayacak kimsem yok," diye itiraf etti, sesi neredeyse fısıltı. Ayşe saate baktı. Gece 2:30, meyhane boştu ve bu adamı sokakta sarhoş ve savunmasız bırakamayacağını biliyordu. Zengin erkeklere karşı tüm güvensizliğine rağmen Tecrübenin ona dikkatli olmayı öğrettiği, o andaki bir şey onu her şeyi değiştirecek bir karar almaya itti. "Eve ulaşmana yardım edeceğim," dedi. Ayşe ailesini mahveden adamın kimliğini keşfetmek üzereydi. Kaderin intikamı başlamıştı. Ayşe adamın eski Tofaş'ına binmesine yardım etti, popüler araba ile 6 aylık maaşına mal olan takım arasındaki çelişkiyi görmezden geldi. Bebek'teki bir adresi mırıldanırken, İstanbul'un en pahalı mahallelerinden biri, yolcu koltuğuna yaslandı. 45 dakika süren yolculuk boyunca dikiz aynasından ona bakmaya devam etti. Bu yüzde rahatsız edici bir şey vardı. Yüzeye çıkmaya çalışan gömülü bir anı gibiydi. Ara sıra anlaşılmaz kelimeler mırıldanırken uyukluyordu. Bir noktada açıkça duydu. "Özür dilerim Mehmet, bilmiyordum." Mehmet, babasının adı. Ayşe kalbi hızlanırken kendini tesadüf olduğuna ikna etmeye çalıştı. Mehmet yaygın bir isimdi, herkes olabilirdi. Yine de elleri direksiyonda titremeye başladı. Boğaz'da Bebek sahilindeki görkemli köşke vardılar. Dövme demir kapılar, gecenin bu saatinde bile mükemmel budanmış bahçeler, her köşede güvenlik kameraları. Ayşe adamın arabadan inmesine yardım ederken, o ceplerinde anahtarları ararken ona dayanıyordu. "Adın ne?" diye sordu kapıyı açarken. "Kemal," diye cevapladı ona bakmadan. Kemal Özkan. Ayşe'nin dünyası durdu. Kemal Özkan. Yıllarca evlerini kasıp kavuran isim. Annesinin uykusuz gecelerde gözyaşları arasında fısıldadığı isim. Babasını iflasa sürükleyen ve sonrasında intiharına neden olan davanın tüm belgelerinde yazılı olan isim. Ayşe'nin bacakları zayıfladı. Arabaya dayandı, nefes almaya çalıştı, kaderin acımasız ironisini kavramaya çalıştı. 15 yıldır bu adamla karşılaştığı anı hayal etmişti. Yüzleşme, adalet, intikam senaryolarının binlercesini kurmuştu. Ama hiç, en karanlık kabusu bile ona eve ulaşmasını sağlayanın kendisi olacağını düşünmemişti. Kemal tepkisini fark etmedi. Köşkün kapısına doğru sendeleyip gitti ama yine bacakları cevap vermedi. Ayşe hala şok halindeyken ona yardım etmek için koştu. "Teşekkürler," diye mırıldandı ona dayanırken. "Sen iyi bir insansın." Ayşe çığlık atmak istedi. O göğsü yumruklamak, kim olduğunu söylemek, ailesine yaptığı her şeyin bedelini ödetmek istedi. Ama bir şey onu felç etti. Belki de bu adamın savunmasızlığıydı, zihninde yarattığı canavardan çok farklı olan hali. Ya da belki de o anın gerçeği öğrenmek için tek fırsatı olabileceğini söyleyen içgüdüydü. "Tek başına içeri giremiyor musun?" diye sordu sesini tahmin ettiğinden daha kontrollü. Kemal anahtarı kilide sokmaya çalıştı ama elleri o kadar çok titriyordu ki tutturamıyordu. Ayşe nazikçe anahtarları alıp kapıyı açtı. Evin içi daha da etkileyiciydi. İtalyan mermer, duvarlarda sanat eserleri, girişin ışığını yansıtan kristaller. Ama tüm bu lükste kasvetli bir şeyler vardı. Sanki zenginlik derin bir acının maskesiydi. "Yatak odasına kadar yardım edebilir misin?" diye rica etti Kemal.
Merdivenlerden düşmek istemiyorum. Ayşe başını salladı, hala her şeyi kavramaya çalışırken. Mermer basamaklarda yukarı çıkarken duvarlardaki fotoğrafları inceledi. Genç Kemal, gala yemeklerinde gülümseyen. Şirketler açan Kemal, ödüller alan Kemal. Ve sonra koridorun sonunda onu aniden durduran bir fotoğraf. Genç Kemal'in belki 35 yaşlarında gözlüklü ve nazik gülümsemeli başka bir adamla olduğu fotoğraftı. Ve o yüzü hemen tanıdı, babası Mehmet Yılmaz'dı. Gerçek oradaydı, hayatını mahveden adamın evinin duvarlarında. Ama Ayşe hikayenin düşündüğünden çok daha karmaşık olduğunu henüz bilmiyordu. Kemal ıslak ayakkabılarını çıkarmadan bile King size yatağa çöktü. Ayşe yatak odasının kapısında durmuş, uzun yıllardır hayatının kötü adamı olan bu adamı izliyordu. Şimdi o kadar kırılgan, o kadar yıkık görünüyordu ki, yıllarca hayal ettiği soğuk, hesapçı canavarla hiçbir benzerliği yoktu. Işığı, ışığı kapatabilir misin?" diye mırıldandı gözlerini koluyla kapatarak. Ayşe itaat etti ama odadan çıkmadı. Orada, yarı karanlıkta kaldı. Kemal'in ağır nefesini dinleyerek, ne yapacağına karar vermeye çalışarak. Gidip bir daha bunu düşünmemezlik edebilirdi. Orada onunla yüzleşebilirdi. Ya da kalbinin açıklanamaz biçimde istediği şeyi yapabilirdi. Ona bakım göstermek. "Hala orada mısın?" diye sordu Kemal kolunu gözlerinden ayırmadan. "Buradayım," diye cevapladı Ayşe. "İyi misin?" Acı bir kahkaha attı. "İyi mi? Ne zaman birisi bana iyi miyim diye sordu," diye mırıldandı. 15 yıl oldu belki. Ayşe göğsünde sıkışma hissetti. 15 yıl. Babasının ölümünden bu yana geçen zaman. 15 yıl önce ne oldu?" diye sordu cesaretini kendisi de şaşırarak. Kemal o kadar uzun süre sessiz kaldı ki Ayşe uyuyakaldığını sandı. Sonunda konuştuğunda sesinde duymayı beklemediği bir acı vardı. "En iyi arkadaşımı kaybettim," dedi ve bu benim hatamdı. Ayşe'nin yanağından sessiz ve sıcak yaşlar akmaya başladı. Ona nefret etmek istiyordu ama sesindeki bir şey onu içten parçalıyordu. "Nasıl yani?" diye ısrar etti. Kemal yatakta doğruldu, sırtını başlığa dayadı. Karanlıkta bile Ayşe onun da ağladığını görebiliyordu. "Mehmet Yılmaz," dedi ve Ayşe mideye yumruk yemiş gibi hissetti. Bana güveniyordu. Ortağım, arkadaşım, neredeyse kardeşimdi ve ben ona ihanet ettim. Ayşe düşmemek için duvara dayanmak zorunda kaldı. Babasının ismini Kemal'in ağzından duymak surreal, korkutucu ve garip bir şekilde de rahatlatıcıydı. "Onu bana anlat," diye fısıldadı. Kemal grileşmiş saçlarıyla elini geçirdi, gözleri geçmişte bir yerde kaybolmuş. Mehmet tanıdığım en dürüst adamdı. Güzel bir ailesi vardı, çok sevdiği küçük bir kızı. Ayşe, adı buydu, dedi ve Ayşe kendi adını duyunca neredeyse çığlık atacaktı. Sürekli ondan bahsederdi. Onun için daha iyi bir dünya bırakacağını söylerdi. Ayşe'nin gözyaşları artık kontrol dışıydı. Kemal devam etti. Sanki kelimeler yıllarca hapsedilmiş ve sonunda çıkış bulmuş gibi.
Yatırımcılar bizi numaraları değiştirmeye, kayıpları gizlemeye zorladığında zayıflığa düştüm. Yanlış olduğunu bildiğim belgeleri imzaladım. Mehmet'in adını varlığını bile bilmediği sözleşmelere koydum. Ve her şey çöktüğünde durdu hıçkırarak. Her şeyini kaybetti. Evini, işini, onurunu. Ve ben suçu üstlenecek kadar cesur değildim. Bu yükü tek başına taşımasına izin verdim. Ayşe artık ayakta duramıyordu. Duvar boyunca kaydı, dizlerini sararak soğuk zemine oturdu. Sonra? Diye sordu cevabını zaten bilse de. Kendini öldürdü, dedi Kemal, sesi kırıldı. Ve ben kendimi asla bağışlayamadım. Tüm bu hayatı, bu serveti inşa ettim ama her şey boş. Çünkü dünyadaki en çok saygı duyduğum adamın yıkıntıları üzerine kuruldu. Ayşe gözlerini kapatıp nefes almaya çalıştı. İntikamın hayalini kurduğu tüm zamanlar, Kemal Özkan'dan nefret ettiği tüm zamanlar ve işte buradaydı, onu hiç cezalandırabileceğinden daha çok cezalandırarak. "Ailen var mı?" diye sordu. "Vardı," diye cevapladı Kemal. "Karım gerçeği öğrenince beni terk etti. Çocuklarım yıllardır benimle konuşmuyor ve ben bunu hak ediyorum, yalnız olmayı hak ediyorum." Ayşe yavaşça ayağa kalktı, yatağa yaklaştı. Kemal ona baktı ve o anda onu şoke eden bir şey gördü. Babasıyla aynı gözleri vardı. Mehmet'in hayatının son aylarında gördüğü aynı hüzün. İki seçeneği vardı. Kim olduğunu açıklayıp onu tamamen yok etmek ya da bu fırsatı ikisi için de hala kefaret mümkün mü öğrenmek için kullanmak. Ayşe tüm geceyi uykusuz geçirdi. Kemal'in yatağının yanındaki koltukta oturarak onu uyurken izledi. Her horlaması, uykusundaki her iniltisi saatler önce söylediği sözlerin yankısı gibiydi. Kendini öldürdü ve ben kendimi asla bağışlayamadım. Güneş ipek perdelerden girmeye başlayınca Kemal kabustan uyanan biri gibi irkildi. Gözlerini Ayşe'ye odaklaması birkaç saniye sürdü. Onu tanıdığında yüzüne şaşkınlık ifadesi yerleşti. "Sen tüm gece burada mı kaldın?" diye sordu yatakta oturmaya çalışarak. "Kaldım," diye cevapladı Ayşe, sesinden hissettiğinden emin. "Dün gece çok kötüydün." Kemal elini yüzünde gezdirdi. Açıkça utanmış. Gün ışığı karanlığın sakladığı ayrıntıları açığa çıkardı. Derin göz çukurları, suçluluk tarafından oyulmuş mimik çizgileri, ellerdeki ince titreme. "Dün gece çok şey söyledim," diye mırıldandı. "Söylememem gereken şeyler. Mehmet Yılmaz hakkında mı?"
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Ayşe onu kesti. Kemal dondu. İsim aralarında keskin bir bıçak gibi asılı kaldı. "Bu ismi nereden biliyorsun?" diye sordu gergin sesle.
Ayşe derin bir nefes aldı. İşte o andı. 15 yıllık öfke, acı, intikam hayalleri bu ana geliyordu. Çünkü Mehmet Yılmaz benim babamdı, dedi sade bir şekilde. Sonrasında gelen sessizlik sağır ediciydi. Kemal ona hayal etmiş gibi baktı, mavi gözleri yavaşça gözyaşlarıyla doldu. Konuşmaya çalıştı ama ses çıkmadı. Sadece dudaklarını oynatarak sessizce Ayşe kelimesini şekillendirdi. Evet, diye onayladı. Ayşe Yılmaz. Onun çok sevdiği küçük kızı. Kemal çöktü. Kelimenin tam anlamıyla yatağa yığıldı, yüzünü elleriyle kapatarak çocuk gibi ağlamaya başladı. Derin, içten gelen, 15 yıllık sıkıştırılmış suçluluğu taşıyan bir ağlayıştı. "Babanı öldürdüm," dedi hıçkırıklar arasında. "Dünyadaki en dürüst adamı öldürdüm ve sevdiği kızın hayatını mahvettim." Ayşe bu çöküşü ne hissedeceğini bilemeden izledi. Uzun zaman bu anın zafer dolu olacağını, kırılmış Kemal Özkan'ı görmenin tatmin edici olacağını hayal etmişti. Ama hissettiği tek şey acı ve merhametten garip bir karışımdı. "Neden bana yardım ettin?" diye sordu Kemal sonunda konuşabildiğinde. "Neden beni hak ettiğim çukurda bırakmadın?" Çünkü Ayşe derin nefes aldı, gerçekte kim olduğunu bilmek zorundaydım. Ve şimdi biliyorum. Kemal ona gözyaşları arasından baktı, hak ettiğini bildiği son darbeyi, intikamı bekliyordu. "Sen kafamda yarattığım canavar değilsin," diye devam etti Ayşe. "Sen sadece korkunç bir hata yapan ve o zamandan beri cehennemde yaşayan korkak bir adamsın. Aileni mahvettim," dedi. "Beni de mahvetmeye tüm hakkın var." Ayşe ayağa kalktı ve pencereye yürüdü, köşkün mükemmel bahçelerini seyretti. Evdeki annesini düşündü, kocanın ölümünden sonra kapıldığı depresyonla hala mücadele ediyor. Küçük evi, tedavi faturalarını, zorluk dolu yılları düşündü. Bu adamın seçimleri yüzünden kaybettikleri her şeyi düşündü. "Biliyor musun beni en çok ne inciti?" dedi arkasını dönmeden. "Kaybettiğimiz para bile değil. Babamın kendini bir başarısız sanarak ölmesi, suçun onun olmadığını bilmeden ölmesi." Kemal yataktan kalktı, hafifçe sendeleyerek ona yaklaştı. "Ayşe, ben..." diye başladı ama o kesti. 15 yıldır senden nefret ettim. Bir gün sana yaptığın her şeyin bedelini ödetmeye yemin etmiştim. Ve şimdi ona bakmak için döndü. "Şimdi görüyorum ki sen zaten ödüyorsun. 15 yıldır." Kemal mermer zemine diz çöktü orada onun önünde. "Beni bağışla," diye yalvardı. "Lütfen beni bağışla. Yaptığımı geri alabilmek için her şeyi yapardım. Her şeyi." Ayşe ona bu güçlü ve zengin adam önünde diz çökmüş, mahvettiği adamın kızından af dilenirken baktı. Ve 15 yıl sonra ilk kez belki sadece Kemal'i suçluluğundan değil, kendini de nefretten kurtarmanın mümkün olabileceğini hissetti.
Ama bağışlamanın bir bedeli vardı ve Ayşe, Kemal'in gerçekten onu ödemeye hazır olup olmadığını öğrenmek üzereydi. Ayşe uzun dakikalar boyunca soğuk zeminde diz çökmüş Kemal'e baktı. Bu sahnede sürreal bir şeyler vardı. İstanbul'un en zengin adamı, yok ettiği adamın kızından af diliyordu. Kaderin acımasız bir ironi anlayışı vardı. "Kalk," dedi sonunda. "Kaybedilen onur dizlerde geri kazanılmaz." Kemal itaat etti ama gözlerine bakamadı. "Ayşe, ben sizi mali olarak tazmin edebilirim. Yapabilirim." "Hayır," diye kesin bir şekilde kesti. "Para babamı geri getirmez ve istediğim bu değil." Kemal ona şaşkınlıkla baktı. "Peki ne istiyorsun?" Ayşe odanın köşesindeki meşe masaya yürüdü. Üzerinde iş belgeleri, altın kalemler, Kemal'in yıllar boyunca topladığı tüm gücün sembolleri duruyordu. "Gerçeği söylemeni istiyorum," dedi. Alenen, dünyanın Mehmet Yılmaz'ın masum olduğunu bilmesini istiyorum. Kemal soldu. "Ayşe, anlamıyorsun. Yaptıklarımı alenen kabul edersem her şeyimi kaybederim. Şirketi, itibarı, hapse bile girebilirim. Sence babam her şeyini kaybetmedi mi?" Ayşe sert bir şekilde ona döndü. Onurunu, ailesini, yaşama iradesini kaybetti ve kendine ait olmayan bir suçluluğu taşıyarak öldü. Kelimeler ok gibi çıktı. Her biri Kemal'i tam kalbinden vurdu. Yatağın kenarına oturdu. Sanki bacakları artık onu taşıyamıyordu. "Haklısın," diye mırıldandı. "Ben bir korkağım, hep böyleyim." Ayşe ona yaklaştı ve kim olduğunu keşfettiğinden beri ilk kez şefkate benzer bir şey hissetti. "Bu cesur ya da korkak olmakla ilgili değil," diye daha yumuşak sesle konuştu. "Doğru olanı yapmakla ilgili, sahip olduğun her şeye mal olsa bile." Kemal ona baktı ve Ayşe orada babasının hayatının son aylarında gördüğü aynı kayıp bakışı gördü. "Ve eğer bunu yaparsam beni bağışlar mısın?" Ayşe iç çekti. Karşılaştığı en karmaşık soruyu. "Bilmiyorum," diye dürüstçe cevapladı. "Bağışlama bir gecede verilen bir şey değil. Ama biliyorum ki bunu yapmazsan ikimiz için de asla huzur olmayacak." Kemal birkaç dakika sessizce kaldı, onun sözlerini işledi. Sonunda ayağa kalktı ve duvardaki bir resmin arkasında saklı olan kasaya yürüdü. Şifreyi girdi ve belge dolu bir dosya çıkardı. "Her şey burada," dedi dosyayı Ayşe'ye uzatarak. "Tüm sözleşmeler, numaraları manipüle ettiğimin ve suçu Mehmet'e attığımın tüm kanıtları. Tüm bunları yıllarca sakladım, kendimi cezalandırmanın bir yolu olarak." Ayşe dosyayı titreyen ellerle aldı. İşte babasının kefareti, masumiyetinin kanıtı, yıllarca aradığı gerçekti. "Bunu neden sakladın?" diye sordu. "Çünkü derinlerde hep bugünün geleceğini biliyordum," diye cevapladı Kemal. "Gecikmiş adalet hala adalettir." Ayşe dosyayı açtı ve Kemal'in imzasını taşıyan belgeleri gördü. Sözleşmeleri nasıl manipüle ettiğine dair detaylı itirafları, Babasının masum olduğunun çürütülemez kanıtları. Hayal ettiğinden fazlasıydı. "Bununla babamın adını temizleyebilirim," dedi duygulanarak. "Ve bu süreçte benimkini yok ederim," diye tamamladı Kemal. "Ama haklısın, bunu hak ediyorum." Ayşe dosyayı kapattı ve gözlerine baktı. "Kemal, soru sorabilir miyim? Herhangi birini. Zamanı geri alabilseydin, ne yapardın farklı?" Kemal tereddüt etmedi. "Suçu ilk günden kendim üstlenirdim. Mehmet'i korurum, o beni hep koruduğu gibi. Ve sen ve annenin asla ihtiyaç içinde olmamanızı sağlardım." Ayşe gözlerine tekrar yaş geldiğini hissetti. İlk kez babasının arkadaş dediği adamı görüyordu. Yılların suçluluğu ve kendinden nefretinin altında gizli. "O zaman şimdi yap," dedi. "Şimdi onun anısını koru." Kemal bir seçim yapmak zorundaydı. Ölmüş bir adamın onurunu kurtarmak için hayatını mahvetmek ya da yalanla yaşamaya devam etmek. Ve Ayşe, gerçek intikamın bazen bağışlama tadında olduğunu keşfedecekti. 3 hafta sonra basın salonu tıklım tıklımdı. Ülkenin tüm büyük medya kuruluşlarından gazeteciler, televizyon kameraları, fotoğraf makinelerinin flaşları. Kemal Özkan, mütevazi bir takım giymiş ve kendisiyle barışmış bir adamın ifadesini taşıyan podyuma doğru yürüyordu. Ayşe annenin yanında ön sırada izliyordu. Zehra Hanım, Mehmet hakkındaki gerçeği öğreneceklerini duyduğunda 10 yaş gençleşmişti. Depresyon ilaçlarından titreyen düzelen elleri artık Ayşe'ninkini sıkıca tutuyordu. Kemal mikrofonu ayarladı ve doğruca kameralara baktı. "15 yıl önce Mehmet Yılmaz adında dürüst bir adam kendine ait olmayan bir suçluluğu taşıyarak öldü," diye başladı sesi güçlü ve net. "Ve tüm bu yıllar boyunca o suçluluğu onun omzuna ben yüklediğim gerçeğiyle yaşadım." Salondaki fısıltılar anındaydı. Ayşe kalbi hızlandığını hissetti. Kemal devam etti. Dolandırıcılığın her detayını, sahte belgeleri, Mehmet'in itibarı pahasına kendi itibarını korumak için inşa ettiği her yalanı anlattı. Ayrıntılarda cimri davranmadı, suçunu küçümsemedi, eylemlerini haklı çıkarmaya çalışmadı. "Mehmet Yılmaz yanlış dostluğa güvenen dürüst bir adamdı," dedi sesi duygu yoğunluğuyla titremeye başlayınca. "Masum olduğunu bilmeden öldü. Ve ailesi 15 yıl boyunca asla kendilerinin olmaması gereken bir utancı taşıdı." Kameralar Ayşe ve Zehra Hanım'a döndü. Ayşe annesinin elini daha sıkı tuttu, ikisinin de gözlerinde yaşlar. "Bu yüzden," diye devam etti Kemal, "tüm mal varlığımı kurumsal dolandırıcılık mağduru küçük iş adamlarına ücretsiz hukuki destek sağlayacak Mehmet Yılmaz Enstitüsü'nün kurulması için bağışlıyorum. Ve işlediğim suçlar için cevap vermek üzere kendimi yetkililere teslim ediyorum." Salondaki karmaşa sağır ediciydi. Gazeteciler sorular bağırıyor, kameralar patlıyor, Kemal'in avukatı podyuma yaklaşmaya çalışıyordu. Ama Kemal konuşmasını bitirene kadar oradan ayrılmadı. "Yılmaz ailesine," dedi doğruca Ayşe'ye bakarak, "bağışlanma dilemiyorum çünkü bunu hak etmediğimi biliyorum ama gerçek nihayet ortaya çıktığını bilerek huzur bulabilmenizi diliyorum.
Kemal podyumdan indiğinde, onu zaten bekleyen polis eşliğinde Ayşe'nin yanından geçti. Bir an gözleri buluştu. Ve o bakışta Ayşe hiç beklemediği şeyi gördü. Minnettarlık. Kemal yalanın üzerine inşa ettiği her şeyi yıkarak kefaretini bulmuştu. 6 ay sonra Ayşe, İstanbul'un göbeğinde basit bir ticari binada Mehmet Yılmaz Enstitüsü'nün ilk şubesini açtı. Annesi yanındaydı, sağlıklı ve parlak enstitünün idari koordinatörü olarak çalışıyor. Kendi acılarından daha büyük bir amaç bulmuşlardı. Kemal ertelenmiş ceza ile cezasını çekiyor, gündüzleri eski mahkumların topluma kazandırılması projesinde çalışıyordu. Her hafta sonu Ayşe'ye mektuplar yazıyor, bağışlanma istemiyordu ama hiç bilmediği Mehmet hakkında hikayeler anlatıyordu. Bir zamanlar en iyi arkadaşı olan birinin gözünden yeniden keşfettiği baba anıları. Ayşe Kemal'in mektuplarına hiç cevap vermedi ama onları asla atmadı. Çünkü bağışlamanın tek seferlik bir eylem değil, bir süreç olduğunu öğrenmişti. Ve bazen en büyük intikamın birinin kefaret bulmasına izin vermek olduğunu, bu kişi hayatında inşa ettiği her şeye mal olsa bile. Ayın son perşembesi enstitüyü kapatırken Ayşe her zaman babasının fotoğrafının önünde dururdu. "Başardık baba," diye fısıldardı. Onurun restore edildi ve belki kim bilir kayıp iki ruh eve giden yolu buldu. Şehrin öbür ucunda, basit bir hücrede Kemal belki asla cevaplanmayacak başka bir mektubun yazımını bitiriyordu ama yazılması gerekiyordu. Sevgili Ayşe, bugün eski bir mahkuma küçük bir iş kurmasında yardım ettim ve 15 yıl sonra ilk kez babanın benimle gurur duyacağını hissettim. Bazı hikayelerin mutlu sonları yoktur, adil sonları vardır ve bazen bu yeterinden fazladır. Sonunda keşfettik ki en güçlü adalet intikamdan değil, doğru olanı yapmaya sahip olunan cesaretten gelir, her şeye mal olsa bile. Ayşe babası hakkındaki gerçekten fazlasını buldu, acısını amaca dönüştürme gücünü buldu. Ve Kemal, kefarettin bazen gerçekten kim olduğumuzu bulmak için her şeyi kaybetmeyi gerektirdiğini keşfetti. Bağışlamak unutmak demek değildir. Nefreti taşımak yerine adaletin gücünü taşımak için kendini nefret yükünden kurtarmak demektir.